Selamünaleyküm arkadaşlar. Hareket kontrol sistemlerinin üçüncü dersine hoş geldiniz. Bu derste planet redüktörleri ve çeşitli hesaplamaları göreceğiz inşallah. Zaman kaybetmeden başlayalım. İlk önce kısaca planet redüktörler nelerdir? Bir dakika. Ekran paylaşımını yapmayı unutmuşum. Hemen ekran paylaş. Evet, şimdi gözüküyor olması lazım. Evet, planet redüktörlerin neler olduğunu göreceğiz. Planet redüktör yani dişli kutuları nedir? Ne iş yaparlar? Elektrikli motorların yüksek dönüş hızlarını makinelerin ihtiyacı olan hıza indirmek suretiyle yüksek tork üretmede kullanılan dişli kutusuna planet redüktör adı verilir. Bildiğiniz gibi elektrikli motorlar çok yüksek hızlarda dönüyorlar. Çeşitli aparatlarla, işte bu dişli kutularıyla onların yani daha yavaş ama daha çok tork üreten motorlar olmalarını sağlıyoruz. Gezegenlerin güneş etrafında dönüşüne benzer bir çalışma sistemi vardır. Genel itibariyle ortada bir güneş dişli, etrafında gezegen, planet, pinyon dişler ve hepsinin etrafında bir dişli halkası bulunur. Tam olarak ne zaman ve kimin tarafından icat edildiği bilinmemekle birlikte Leonardo da Vinci tarafından kullanıldığı bilinmektedir. Buradan hepsini okumayalım ama çeşitli şeylere, bu dişli sistem nasıl çalışır ona da bakalım. Planet redüktör motor gibi güç üreten bir cihaz değildir. Elektrikli motordan aldığı gücü makineye aktarır. Otomobillerdeki şanzıman veya bisiklet vites dişlilerinin yapısına benzer bir mantıkla çalışır. Fakat tasarım itibariyle aynı değildir. Başka bir sonraki nokta zaten tasarımı da göreceğiz. Nerelerde kullanılır? Büyük buldozerler, helikopterlerden rüzgar türbinlerine kadar çok farklı alanda geniş bir kullanımı vardır. İşte otomasyon, tıp, farklı alanlarda da kullanılıyor. Bu burada da avantajlarına bakalım. Diğer noktada zaten yer alıyor. Yüksek dönüş hızına sahip elektrikli motorların tork üretme konusunda yetersiz diye planet redüktörleri vazgeçilmez kılmaktadır. Planet redüktörler yükü farklı dişlere dağıtır. Dişli karmaşasını giderir. Hizalama problemlerini giderir. Kullanım ömürleri yüksek. Sessiz çalışıyorlar. Yani gürültüsü yok. Sık sık arızalanma olmuyor. Bakım masrafları ucuz. Çünkü birazdan göreceğiz. Basit bir sistem aslında. Tipik redüktörlere göre planet redüktör fiyatları bir miktar daha yüksek, daha yüksek olabilir. Fakat yüksek verim ve hassasiyetleri uzun vadede daha karlı bir durum oluşturuyor. Şurada bir de tahvil oranına bakalım. Sonra diğer notumuza geçelim. Motorun giriş tur değerlerinin redüktörün çıkış tur değerine bölünmesiyle elde edilen değere tahvil oranı denir. Yani onda bir tahvil oranına sahip bir redüktör, motorun on devir dönmesine karşılık sadece bir devir döner. Girişte bir birimlik tork üreten motor, redüktörün çıkışında on birim olur. Yani normal aslında dişli mantığına benzer bir şekilde. Dişlilerde de büyük küçük dişliler vardı. Onların büyüklüğüne küçüklüğüne göre dönme şeyleri değişiyordu. Burada tabii bir, birden fazla dişli sistemi var.
Şimdi bu nottan devam edelim. Duran Mekatronik'in kendisi için hazırladığı bir sunum. Bunun üzerinden planet redüktörleri hem görsel olarak göreceğiz hem de sözel olarak avantajları, dezavantajları, nerelerde kullanılıyor. Şimdi burada da bakalım planet redüktörler. Basit dişli mekanizmalarda eş zamanlı çalışan, eş çalışan dişlerin eksenleri birbirine göre izafi hareket etmez. Bazı dişli mekanizmalarında ise eş çalışan dişlerin eksenleri birbirine göre izafi hareket edebilir. Bu hareket gezegenlerin hem kendi ekseni etrafında hem de güneş etrafında dönme hareketine benzemektedir. Bundan dolayı böyle hareket eden dişli mekanizmalara planet mekanizmalar adı verilmiştir. Planet hani gezegen demek ki oradan gelme demek ki. Hı. Planet redüktörlerin de yapısı bu şekilde. En dışta bir çember dişli var. O ortada güneş dişli dediğimiz bütün dişlere temas eden bir kısım var. Sonra yandakiler planetler, o gezegenden gelen o planet şeyler. Sonra bakın burada bir de eski zamanlardan iki bin on altı iki bin on yedi gibi bir stres çarkı vardı. O stres çarkına çekti bayağı benzer bir şey var. O planet taşıyıcı kafes. Onları yani buraya bağlıyoruz. Buna da kafes adı veriliyor. Planet redüktörler. Planet redüktör günümüzde birçok uygulama alanında büyük bir gereksinim haline gelen ufak hacimde yüksek güç isteklerini gidermek için üretilmiş parçalı yapıda planet, güneş ve çember dişlerden oluşan redüktör modelidir. Planet redüktörlerimizde çember dişli, çember dişli sabittir. Güneş dişliden motor miline bağlanan kovan ve güç girişi olmakla planet dişler vasıtasıyla planet kafesi üzerinden güç aktarılıyor. Çevrim oranını güneş dişliyle çember dişli oranı belirliyor. Planet dişlerin bu konuda bir etkisi yoktur. <clears throat> Planet dişlerin sayısı arttıkça yük dağılımı artmaktadır ve böylece ilerletecek güç artmaktadır. Fakat verim azalıyor bu sefer de. Yani gücü arttırırken verimi azaltmış oluyoruz. Bunlar kompakt bir yapı ile yüksek güçleri yüksek verimlerde aktarma olanağı sağlar. Hani verim düşüyor diyoruz ama çok fazla düşmüyor yani. Öbürüne nazaran daha düşük oluyor. Yoksa yine bu da yüksek verimde çalışıyor yani. Kompakt yapısı sayesinde az malzeme kullanması ve verimliliğin yüksek olması nedeniyle çevreci redüktörler. Zaten burada görüyoruz yani direkt sayılabilecek kıvamda yani az parçayla istediğimiz işi yapabiliyoruz. Bu özelliklerinden dolayı çok farklı sanayi dallarında uygulama alanları bulunmakta. Burada mesela bir çizimi var. Avantajları. Az önceki sitede de bakmıştık. Burada biraz daha detaylı anlatılmış. Hacim. Planet mekanizmaları aynı gücü ileten diğer dişli mekanizmalara göre daha küçük hacimli, daha kompakt, küçük. Küçük dişler üzerinde kuvvetler planet dişler arasında bölünmekte ve böylece daha küçük dişlere güç iletimi gerçekleşiyor. Daha küçük hacim olması nedeniyle diğer dişli mekanizmalara göre daha az malzeme kullanılıyor.
Verim de büyük bir avantaj. Az önce bahsettiğimiz gibi. Planet mekanizmaların verimi diğer dişli mekanizmalara göre daha yüksek. Verimi yüksek olduğu için de daha az güç sarfiyatı oluyor. Maliyet de düşüyor. Çevreci bir sistem. Yine ilk sunumda, ilk sitede gördüğümüz gibi diğer dişli mekanizmalara göre daha sessiz çalışıyor. Gürültüsü yok. Simetri ve montaj kolaylığı. Planet mekanizmaları döndüren, mekanizmalarında döndüren ve dönen mil eksenleri üst üste olması, tasarımın dönel simetri şeklinde olması montaj kolaylığı ve makineye kolay adapte edilebilmesini sağlıyor. Montajı kolay. Ama her şey gibi bunun da dezavantajları var. O dezavantajlara bakalım şimdi de. Diğer dişli mekanizmalara göre daha karmaşıktır. Planet dişler aynı miktarda yük taşıması için her yere aynı hassaslıkta kavraması gerektiği için imalat ve montaj hassasiyetleri çok yüksek. Yani bunu aslında biraz şey gibi de düşünebiliriz. Bu bizim dışarıdaki hava hayatlarda mesela üç fazlı sistemler, illa hava hayatı olmasına gerek yok. üç fazlı sistemlerin hani aralarında yüz, yüz yirmi derece şey var. Faz farkı var. Değiştiğinde bir dengesizlik oluşuyor. Bunu da aslında aynı mantıktan düşünebilirsiniz. Ve aynı miktarda yük taşıması için aynı şekilde yerleştirilmesi gerekiyor. Bir şekilde onda faz farkı daha farklı çıkabiliyor yani derece olarak. Bunda da yerine daha farklı yapınca çeşitli sıkıntılar olabiliyor. Isı yığılması planet mekanizmalarda küçük hacimde büyük güç iletildiği için oluşan ısının dışarıya iletilmesi diğer dişli mekanizmalara göre daha zordur. Yani burada da bahsedildiği gibi yani küçük hacim ama onu şey yapamıyorsun, dışarı iletemiyor herhangi bir sıcağı. Ama işte ısıyı iletmesi de sıkıntılı. Kullanım alanları yani elektrik motorlarının olduğu, kullanıldığı her yerde biz bu planet redüktörleri kullanıyoruz. Ambalaj paketleme, matbaa, otomasyon robotik, takım tezgahları, gıda içecek, tıbbi teknolojiler, ziraat. Yani makinenin olduğu, elektrik makinesinin olduğu her alanda ihtiyaca göre kullanılan şeylerdir. Burada da mesela parçalarını göstermiş, ayırıp böyle parçalara sahip. Az önce gördüğümüz şeylerden şurada daha kısa bir şekilde anlatmış. Güneş dişli, çember dişli, planet dişli, ön kapak, arka iç kapak, sıkma burcu, motor bağlama flanşı gibi parçalardan oluşuyor. Hazır alınan parçalar varmış. Rulmanlar, o bilyeler, toz yağ dudaklı ke- keçeler, o-ringler, kama, masura pimleri, segmanlar, vidalar, set screw. Burada da mesela çeşitli planet redüktör çeşitleri var. Tahvil oranları verilmiş burada. altmış gövde bu şekilde. yetmiş gövde. O da bu şekildeymiş. doksan gövde. Bu Duran Mekatronik'in kendi ürettiklerini böyle göstermişler. Buraları işte görelim. Alt slaytlara geçelim. yüz yirmi gövde diyor. yüz altmış beş. Bunun direkt kendisi yok. Çizim hali var.
Burada da yan yana göstermişler. Ha, yön değiştirici redüktörlerin imalatı ve avantajları. Konik dişli yön değiştirici redüktörler. Bunu önceki derslerimizde görmüştük hatırlarsanız. Silindirik dişlilerde dişli eksenleri paralel ve dişlilerin hareketli, hareket düzlemleri aynıdır. Yön değiştirici redüktörlerde kullanılan konik dişlilerde ise dişli eksenler arasında belirli bir açı vardır ve dişlerin hareket düzlemleri aynı değildir. Genellikle hareketi doksan derece çevirmek için konik dişler kullanılır. Biz bunu zaten önceki derslerde görmüştük. Önceki iki dersimizde. Bu konik dişler kullanılıyor aslında yön değiştirmek için. Bu yön değiştirici redüktörler güç aktarma sistemlerinin vazgeçilmez unsurları. Bunlar makinelere kolay monte edilebilir, farklı boyutlara sahiptirler. Yüksek güç değerleri ve etkileyici termal özellikler sunarlar. Hassas üretilen dişli ve gövdelerle yüksek verim, hassas ve sessiz iletim gerçekleşiyor. Yön değiştirici redüktörler bir giriş bir çıkış, bir giriş ve çok sayıda çıkış olabilir ve kovan milli çıkışlı çeşitler bulunabiliyor. Firmalar tarafından gelen isteklere göre boyutları ve mil çapları istenilen ölçülerde üretilebilmektedir. Yani iş yaptıran firmalar nasıl bir şey istediğini söylüyorlar. Bu şekilde yani üretiliyor. Burada da mesela yön değiştirici redüktörlere örnek var. Gördüğünüz gibi şurada bilmem. Şurada mesela o şeyler gözüküyor. Konik dişliler. Yani bir kısmı gözüküyor. Tamam gözükmese de. Bu da fazla ufak, ufak oldu. Böyle, tamam. Yön değiştirici redüktör gövdeleri uygulama yerine göre farklı malzemelerden imal edilebilir. Örneğin makine ve, makine ve imalat sanayi için sfero, gıda ve kimya sanayi için paslanmaz, ahşap sanayi için alüminyum. İşte sfero ve alüminyum gövde redüktörler oksidasyona karşı elektro, elektroforetik kaplama ile kaplanmış. Müşteri isteklerine göre gövde büyüklükleri, redüktör çapları değişiklik gösterebiliyor tabii ki. Standart yön değiştirici redüktörlerin yanında müşterilerimiz için özel yön değiştirici redüktör imalatı yapmaktayız diye belirtmiş Duran Mekatronik. Yine bunların da avantajlarında verim var. Aynı şekilde konik dişli yön değiştirici redüktörler bir diğer yön değiştirici türü olan dişli sonsuz vida sistemine göre daha verimli. Yine bu da yani bir redüktör, yani konik dişli yön değiştirici redüktör de ilk gördüğümüz gibi simetri ve montaj kolaylığı sağlıyor. Konik dişli yön değiştirici redüktörlerin giriş ve çıkış milleri, eksenleri aynı düzlem üzerinde olması kolay adapte olmasını sağlıyor. Tek merkezden tahrik edebiliyoruz. Konik dişli yön değiştirici redüktörler kullanılarak tek merkezden çok noktaya güç üretimi eş zamanlı bir şekilde gerçekleşiyor. Hassastır. Konik dişli yön değiştirici redüktörler düşük dişli boşluk oranına sahip olduğu için yüksek hassasiyetle çalışırlar. Yani hassasiyetli çalışmalarda da kullanılıyorlar. Yatak kuvvet demişler. Konik dişli yön değiştirici redüktörlerde yataklara yüksek kuvvetler gelmektedir. Bu yüzden dişlerin iyi yataklanması gerekmekte. Bu dezavantajlar kısmında.
İmalat hassasiyeti yine aynı şekilde var. Çok hassas bir şekilde monte edilmesi gerekiyor. Parçalar hassas bir şekilde işlenmeli. Bunlar da dezavantajlarında. Bunların da kullanım alanları ambalaj, paketleme, gıda, içecek, ziraat, otomasyon. Bu da aslında çeşitli daha arttırılabilir. Çeşitli sistemlerde kullanılabilir. Burada da onu oluşturan parçaları göstermişler. Bu şekilde. Yine bir görseli var. Çizim. Bunları da oluşturan parçalar yine gövde, yan kapak, orta kapak, üst kapak, konik dişli, mil, burçlar. Hazır alınan parçalar da var. Yine rulman, toz yağ dudaklı keçeler yine. Yağ göstergesi, tapalar, kilitleme somunu ve kilitleme pulu, o-ringler, kamalar, özel imalat vidalar. Burada da yine çeşitli yön değiştirici redüktör modellerini vermişler. Bunları görüyoruz. Burada da yine çeşitli şeyleri yan yana koymuşlar. Paslanmaz çelikten, sfere döküm, alüminyum. Burada kendi proje imalatlarını göstermişler. Burada da resimleri var, fotoğrafları. Yine burada görüyoruz. Geçelim buralara. Evet. Çeşit çeşit olduğunu görüyoruz işte. Çeşitli. Hı. Şurada şey yapalım. Yine kullanım alanları. Saymıştık ama bir daha bir hatırlayalım. Otomasyon, robotik, tekstil, basım ambalaj, plastik enjeksiyon şekillendirilme makinelerinde, takım tezgahları, enerji üretim birimleri, tıp teknolojisi. Buralarda yüksek performansta çalışabiliyorlar. Bu redüktörlerle alakalı anlatacağımız sunum bu kadardı. Şimdi bizim burada mekanik hesaplama kısmında kalmıştık geçen derste. Buradan devam edelim. Hareket kontrol sistemlerinde motorlar mekanik sistemlerin ihtiyacına göre seçilmeli. Motor seçiminin sağlıklı yapılabilmesi için de sürekli moment talebinin ve sistemin atalet momentinin doğru olarak hesaplanması önemli. Ve aslında bundan sonraki konu motor seçimi, motorlar. Ama biz bu motorları seçmek için elbette belli hesaplamalar yapmak zorundayız. Bu hesaplamalar için de burayı anlatmamız gerekiyor. Bu kısımda mekanik sistemlerin hesabında kullanılacak olan moment, atalet momenti kavramlarıyla mekanik sistemlerin takip etmesini istediğimiz hız profillerinden bahsedilmekte. İlk olarak atalet momentinden, yani ataletten, momentten, atalet momentinden bahsedeceğiz. Bu hız profillerini dördüncü dersimizde inşallah göreceğiz. Bu dersimizde o hız profillerine kadar gelmeyi planlıyorum. Atalet, kuvvet uygulanan bir kütlenin hız değişimine verdiği tepkiye denir. Moment ise kuvvetin döndürme etkisi olarak tanımlanır. Bu benim zamanımda on birinci sınıf konusuydu. Tork, yani bildiğimiz tahterevalli sistemiyle benzer şekilde aslında. Şuraya da aslında mesela bir tahterevalli yazsam herhalde tahterevalli.
Ravalli T D K diyor ama şunu şey yapalım. Hı. Ya burada gördüğünüz gibi mesela en uçtan elimle bastırsam, şurada da daha büyük bir ağırlık olsa, en uçtan bas, bastırdığım için mesela büyük ağırlığı kaldırabiliyorum. Ya da işte biri daha zayıftır, biri daha kiloludur. Bu hani aslında aynı mantık. Burada da bir tork var. Burada kol var. Şuraya D uzunluğu diyoruz mesela. Burada da F. Burada yani göstermeye çalıştığımız şey o. Burada bir F var. Burada R var. Tork da işte F çarpı R. Kuvvet çarpı yol. Burada bir moment oluşuyor. Burada şimdi bildiğimiz diğer bilgilerden formül çıkarmaya çalışacağız. F'in F eşittir M A olduğunu zaten liseden beri biliyoruz. Burada M kütle, A da ivme. Zaten burada da bahsediyor. Burada M cismin kütlesi, A ise cismin ivmesi. İvme hızdaki değişimi verir. Burada hızdaki değişimi verdi, verdiğini, yani hızın türevi. Burada M çarpı hızın zamana göre değişimi. Buradan tekrar devam ediyoruz. Burada F'i vermiştik. Burada da yine momente döndük. F'i M çarpı R çarpı bu A'yı bu şekilde yazdık. Sonra bu hızdan, yani çizgisel hızdan açısal hıza geçeceğiz. Açısal, aç, açısal hız da aslında taradığı alandı. Buradan nasıl belirtilmiş? Çizgisel, çizgisel hız eşittir açısal hızın R ile yarıçapla çarpımı. Buradan yeniden bir bildiğimiz denklemlerden bunu da verdik. Buradan devam ediyoruz. Moment, tork M çarpı R çarpı D V bölü D T. Bunu bu sefer açısal hız şeklinde yazıyoruz. R zaten sabit bir sayı. Sabit olduğu için de değişimi yok R'nin. Buraya atıyoruz. Sabit olduğu için. M çarpı R kare çarpı bu sefer açısal hızın değişimi. Açısal hızın türevi. Biz ama M çarpı R'nin önceki derste zaten atalet momenti olduğunu görmüştük. Kütlesiyle yarıçapının karesinin çarpımı atalet momenti oluyordu. Bunun yerine de biz atalet momenti yazacağız. O zaman ne oluyor? Tork yani moment. Atalet momentiyle bu açısal hızın değişiminin çarpımı oluyor. Açısal hızın türevi olmuş oluyor. Atalet momenti ile açısal hızın türevi.
Dönen cisimlerde görülen hız değişimine tepki momentini oluşturan açısal ivme katsayısına atalet momenti denir. Kısaca dönen cisimlerde kütle etkisi olarak özetlenebilir. Yani ne kadar kütlesi büyükse, yarıçapı büyükse o kadar atalet momenti fazla oluyor. O yüzden mesela işte kilolu insanlarınki demek ki daha büyük oluyor. Hem yarıçaptan hem kilodan. Ya da bir arabaya ele alalım. Mesela bildiğimiz şu an elektrikli araçlarda Citroen Ami var mesela, değil mi? Ufak araçlar yani şehir içinde sık sık görüyoruz. Onlarla atıyorum mesela bir Jeep modelini ele aldığımızda hem, hem yarıçap olarak hem kütle olarak Ami'ler çok daha yani düşük oluyor. Onların daha düşük olur. Ama diğer araçların da işte kütlesi de yarıçapları da. E ya illa aslında burada yarıçap dediğimiz bir yuvarlaklık yok ama her şeyde aslında bu etkili oluyor. İlla hani tamamen dairesel bir sistem olarak düşünmek zorunda değiliz. Burada dairesel sistemler üzerinden gideceğiz. Ama atalet momenti her şey üzerinde etkili oluyor aslında. Orada yani araba diyelim ki yani kare olarak modelledik. Onda olmaz gibi bir şey yok yani. Onlarda da aynı şekilde. İnsan vücudu da aynı şekilde. Ya her şeyde atalet momenti etkiliyor aslında. Açısal hızı ile dönen, omega açısal hızı ile dönen M kütleli bir cismin merkeze uzaklığı ya da R yarıçaplı bir kürenin oluşturduğu atalet momenti noktasal yük için M çarpı R kare olarak verilir. Zaten bunları görmüştük. Genelleştirme yapılırsa omega açısal hızıyla dönen herhangi bir cismin ağırlık merkezine dönme merkezine olan uzaklığın belirlenmesi durumunda atalet momenti aynı şekilde hesaplanıyor. Burada atalet momentinin sisteme etkisi, sistemde nasıl bir etkisi oluyor peki? Ne zaman etkili? Hemen ona bakalım. Enerji biriktiren hareketli sistemlerde enerji depolanması ya da aktarılması esnasında atalet momentinin etkisi ortaya çıkıyor. Herhangi bir cismin kütlesinin sahip olduğu kinetik enerji V çizgisel hızı olmak üzere bir bölü iki mv, mv kare. Bunu zaten biliyorduk kinetik enerjisi, enerjiyi. Bu yine hani lisedeki bilgilerimizden. Dönme hareketi yapan sistemlerde ise bu omega açısal hızı olmak üzere bir bölü iki J omega kare. Aslında burada yani M yerine atalet momenti gelmiş oluyor. Omega da V'nin yerine gelmiş oluyor gibi düşünebilirsiniz. Onların direkt karşılıkları olmasalar da yani formülleri yani böyle alt alta yazdığınızda V'den buraya geçiş vardı, omega'ya geçiş vardı. Bunları da M'den bir bağlantısı olduğu için yani şeyin bu ataletin, atalet momentinin oradan aklımızda gelebilir. Deponun enerjinin değişebilmesi için hızda bir değişiklik olması gerekir. Bu değişiklik bu değişiklik ivme, bu ivmenin katsayısı ile katsayısı ise atalet momenti olarak adlandırılır. Atalet momenti ile ivmenin çarpımından hız değişimine gösterilen tepki yani moment oluşuyor. Zaten bunu az önce görmüştük.
Burada ha, dolu silindirin ataleti. Buradan hani bakalım. Dolu silindirin ataleti ne diyor? doksan sekiz çarpı şu özgül kütle çarpı L, şu uzunluk, D üzeri dört. D'nin dördüncü kuvveti dış çap. Bunun ataleti nasılmış? Yani şu doksan sekiz sabit. Bu özgül kütle de yani maddeye göre değişir. Hangi maddeyse o verilir zaten. L uzunluğu silindirin. D de zaten dediği gibi dış çap, dış çap oluyor. D'nin dördüncü kuvveti. Bu ama dolu silindirde bu şekilde. Bir de delikli silindir var. Delikli silindirde de aslında şu iç kısım çıkartılmış. Oraya hesabı katmayacağız. Nasıl katmayacağız? Aslında şurası aynı. İlk üç şu şeye kadar. Şuradan yine olmadı, neyse. Şuraya kadar yani doksan sekiz. Şu özgül kütle. Bu da L. Zaten buralar hep aynı. Burada D üzeri dört eksi, yani büyük D üzeri dört eksi küçük D üzeri dört. Burada yani onu çıkarmış oluyoruz. Sadece şu lacivert kısım kalmış oluyor aslında. O lacivert kısmı o şekilde hesaplamış oluyoruz. Mekanik sistemler doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanıyor. Hareket kontrolünde döner veya doğrusal hareket yapan mekanik sistemler fark etmeksizin yük momenti ve atalet momenti tahrik motoruna indirgenir ve yansıtılır. Burada J indirgenmiş. J döner kütlenin atalet momenti, döner kütlelerin atalet momentleri, hareket eden kütle, hız, motor devri, döner kütlenin devri olmak üzere çeşitli hareket ataletlerinin motor birimine indirgenmeleri yazılabilir. Bu aslında evet çıkartılmış parçayla alakalı. Bu üçünün toplamı aslında buraya denk geliyor. J cismi aslında diyor ki J bir artı J iki artı J üç olarak yazabiliriz. Üç parçaya ayırmış. İlk başta şu kısmı, sonra yan şu daha kalın gözüken kısım, yalnızca buralar. En yukarıdaki şu ince kısımları da üçüncü olarak ele almış. Bunlar diyor yani karmaşık dönen parçaların atalet momentleri onu oluşturan her bir parçanın ataletlerinin ayrıca hesaplanmasını elde edilir. Yani bunları böyle ayrı ayrı hesaplayıp direkt cismin ataletini bulabiliyoruz. O burada ondan bahsetmiş. Ayrıca sistemin yapısı gereği atalet momentinin hesaplanması çok güç olabilir. Bu tarz sistemlerin motor bilimle indirgenmiş atalet momentinin belirlenmesi için bazı deneysel yöntemler geliştirilmiştir. Aşağıda bunlar arasında sıklıkla tercih edilen bir yöntem olan yavaşlama yöntemi açıklanmıştır. Sistem sürekli çalışma halindeyken motor devreden çıkartılır ve sistem sürtünme ve yük momentinin etkisiyle yavaşlar. Bu sıfır olduğunda denklem. Burada aslında yukarıda o verilmişti.
Evet, notlarda bakarken verin, nerede verildiğini hatırlamıyorum da neyse tamam. Bu yük momenti. Buradaki Y o. Burada başında aslında ilk başta gördüğümüzü sadece başına eksi koymuş oluyoruz. Bu ters çalıştığı için aslında yavaşlatma olarak eksi J bölü bunun omega bölü delta t. D omega bölü delta t. Ya bu yani onun türevi şeklinde veriliyor. Buradan da yani bunları tam ters çevirdiğimizde ne geliyor? J ne gelmiş oluyor? Eksi my bölü. Bu sefer buraya altı atmış olduk. Burası üstteydi. Bu açısal hızın türevini alt kısmı almış olduk. Paydaya almış olduk. Bu şekilde yani atalet momenti bulunmuş oluyor. Bu ilişkiden atalet momentine ulaşabilmek için yük momentinin açısal hıza göre değişiminin ve yavaşlama eğrisi önemli ve eğimi ölçülebilir olmalıdır. Günümüzde sürücüler vasıtasıyla sürülen elektrik motorlara ilişkin birçok değer anlık olarak gözlenebilmekte. Orada değerlerini görebiliyor sürücülerde. Bu değerlerin değişimi değişimi grafiklerle izlenebilmekte. Bu grafikler vasıtasıyla sistemin motor miline indirgenmiş momenti hesaplanabiliyor. Burada bir iş makinesine ait yavaşlama eğrisi. T bir zamanında W bir, T iki zamanında W iki. Burada işte nasıl bulunuyor? W iki eksi W bir bölü T iki bölü T bir. Buradan yani üst taraf eksi bir şey çıkacak. Bura artı bir şey. Buradan yani aslında şey olmuş oluyor, yani hesaplamış oluyorsun değişimi. Burayı da hızlıca bitirelim. Sonra belli videolar var. Onları bu dersi çok uzun tutmamak için bundan sonraki dördüncü ders videolarında topluca ele alacağım. Hem bu redüktörlerle alakalı hem birazdan göreceğimiz başka şeylerle alakalı. Buraları da işleyelim. Sonra bakayım şurada mı? Evet, sürme yöntemlerine kadarki kısımları göstereyim. Sonra videolar ve diğer kısımlar bir sonraki dersimizde olacak inşallah. Lineer hareket ataletin motor miline indirgenmesi. Burada doksan bir iki M V iki böyle. Ha. Aslında burada hangisini göstersem şu tamam, hepsi aslında konumuza dahil de. Burada mesela yürüyen bant kısımları gibi. Burada J indirgenmiş. İndirgenmiş atalet momentinden bahsediyor. Burada hızın karesi var. Burada da yani ilk başta hareketi başlatanın şeyini almış oluyoruz. Dönme. Dönmesini oradan. Buradan mesela bir doğrusal şey vardı. O notlarda aşağıda aşağıda mıydı yoksa bu kısımda mı? Evet. Tam sürme yöntemlerindeymiş. La onu göremeyince dedim yani şey mi? Bir şey mi atladım? Atlamadım mı? Oradaymış. Yine motor miline indirgenmesi. C indir, indirgeme. Burada mesela ikincisinin yani et, etkilenenin karesi başta, ilk etkileyen Bunun dönmesi aşağıda. En devirde. Yani bunun devri aşağıda, paydada. Etkileneninki bu şeyde, yani dönen hareket ataletin motor milinin dinlenmesi. Burada J indirgenmiş de J çarpı ikincisinin karesi, yani etkilenenin. Burada da etkileyenin. Yani burada yani bunun bir üst modeli. Burada iki tane var. Burada çok daha fazla var. Nasıl oluyor? Bir indirgenmiş. Ve bu ilk hareketi başlatan altta karesi yer alıyor, şu ilk hareketi başlatanın. Diğerlerininki ya burada mesela J iki demiş aslında buradaki J J iki. O, o yazılmamış da. Heh. Buradaki de mesela üst tarafta kaç tane etkilendiyse işte kaç tane artık dönüyorsa bundan sonra. İlk hareketi başlatan bu. Bundan sonrakilerin hepsini yazıyoruz pay kısmına. J iki çarpı N ikinin karesi, J üç çarpı N üçün karesi falan böyle toplaya toplaya gidiyoruz. Kaç tane varsa. En aşağısında da hareketi başlatanın bu koyuyoruz devrine. Bunlar da bu şekilde. Bundan sonraki dersimizde sürme yöntemlerini göreceğiz. İkinci kısımda anlatacağımız, yani dördüncü derste anlatacağım kısımlar daha kısa ama hem bu derste hem üçüncü derste hem dördüncü derste olanların videolarını, çeşitli şeylerini göreceğiz. Bu biraz daha teorik olan kısımda. Videolar dediğim gibi dördüncü derste olacak toplu olarak. Toplu olarak orada bulunsun. Bakması daha kolay olsun diye. Şimdi ekran paylaşımını da bitireyim. Nereye gittik? Heh, tamam. Allah'a emanet olunuz. Bu ders buraya kadardı. Hepiniz kolay gelsin.